Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dr. Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, malumunuz geçen hafta hızlı bir düşüş yaşandı. Lakin bunun normalde alışık olduğumuz şekilde tepkisi beklediğimiz şekilde güçlü olmadı. Hatta yani yukarı çıkmakta ciddi anlamda zorlanıyor diyebiliriz. Mevcut seviyeyi koruyor diyebiliriz. Aynı bir futbol takımındaki veya herhangi bir spor dalındaki savunma pozisyonunda desek herhalde Bitcoin ve kripto varlıklar için çok da yanlış olmaz. Şu an aslında durumumuz bu. Beklentimiz tabii biraz daha güçlü olması yönündeydi. Lakin dile getirdiğimiz üzere, daha önce de anlattığımız üzere birazcık pek fazla dile getirilmeyen, piyasada anlatılmayan makro göstergeler ve hani bunun daha da aşağı seviyelere düşme potansiyeli aslında birazcık gerçekleşiyor demek çok da yanlış olmaz. Şimdi bir yön arayışı var. Önümüzde Jackson Hole toplantısı var. Burada tabii Powell'ın demeçleri bekleniyor. Yani burada sıkı para politikasını ne kadar devam ettireceği önemli. Bununla ilgili hatta bir geçen hafta makale yazdım. Investing'de de yayınlandı. Kriptrade LinkedIn sayfasında da var. Oradan da takip edebilirsiniz. Küresel merkez bankalarının yani küresel düzeyde merkez bankalarının faiz artırdığı bir süreçte özellikle euro dolar paritesi veya GBP dolar paritesi gibi, yani doların güçlü kalmasını isteyeceklerdir. Çünkü enflasyonun düşüşünde destekleyici bir rol üstleniyor şu an. O yüzden DXY'ye de baktığımızda zaten yani 105 seviyesindeydi, 107 seviyelerin üstüne çıktı. Şimdi tabii son durumuna bakmak lazım. Lakin hani yüksek seyri devam ediyor. 100'ün üzerindeki yüksek seyri. Bu da enflasyonu düşürmek noktasında Fed'e yardımcı oluyor. O sebeple iki enflasyon hedefi de %2 seviyesinde malumunuz. Yani bu seviyenin de oldukça uzağındayız. O sebeple çok da böyle Fed tarafında hani bir yumuşama olma ihtimali şu aşamada zor. Gene birkaç aylık bir süremiz var en az. Yani %2'ye yaklaşmadığı sürece bunun sıkı para politikalarının veya faiz artışlarının biraz daha devam edeceğini beklememiz lazım. Şimdi Bitcoin arzına baktığımızda arkadaşlar hafif hafif arttırıyorlar. Lakin yani fiyat üzerindeki etkisi dediğim gibi oldukça kısıtlı. Tutarlar da zaten düşük. Arzı ciddi anlamda azalttıkları dönemde dahi çok fazla büyük bir tepki vermedi.
Talebe baktığımızda yani 20'li seviyelerdeyiz, 40'lı seviyelerdeydik biliyorsunuz. Görece iyi, yani bu Luna dönemindeki gibi işte 8-10 o seviyede değiliz. Bir korku, müthiş bir korku hakim değil. Korku var ama müthiş bir korku hakim değil. Şimdi opsiyonlara baktığımızda arkadaşlar, yani bugün için bakarsak özellikle bu 21, 21,5 üstü birazcık zor gibi. Lakin aşağılarda 20'lere, 19,5'lara doğru bir gevşeme potansiyeli var. Yarın için baktığımızda ise 20,5 gözüküyor. Yukarı doğru eğer yani bir hareket olursa, güzel bir haber gelirse belki 22'ler, 23'lere doğru bir hareket söz konusu olabilir. Lakin aşağı tarafta da gördüğünüz gibi yani biraz daha böyle put opsiyonların da yoğunlaştığını görüyoruz. 18'li seviyelere kadar da yazılmış put opsiyonlar var. Böyle bir hareketin de gelme ihtimali var. Açıkçası her şey Jackson Hole'a bağlı. Yani onu söylemekte fayda var. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. COS için 0.13 desteği, 0.14 direnci. Dent'e geldiğimizde 0.18, 0.018 desteği, yukarıda 0.01959 direnci. DOGE için arkadaşlar 1,195 destek, yukarıda 1,30 direnç. DOT için 129.6 destek, 137.9 direnci. ENJ için 9.77 destek, 10.24 direnç. EOS'ye geldiğimizde 31 destek, yukarıda 37.27 direnci. Ethereum için 26.627 destek, yukarıda 32.726 ise direnci. Fantom için arkadaşlar 5.15 desteği, yukarıda 5.49 ve 5.92 dirençleri. GALA için 0.94 destek, 0.985 direnci. Son olarak GMT arkadaşlar 13.96 destek, yukarıda ise 15 direnci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.